Merhaba, Rezonun mutfağına hoş geldiniz. Bir kez bu yöntemle yapınca böreği hep böyle yapmak isteyeceksiniz. Çay demlendi mi? O zaman sizi kat kat çıtır mı çıtır bir börekle baş başa bırakıyorum. Çıtırtı sesi buradan duyuluyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle sosunu hazırlayarak başlıyorum. 3 yumurtayı bir kaseye kırıyorum. Sonra da çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyorum arkadaşlar. İyice çırptıktan sonra sütümü ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Bir de yağımı ekledikten sonra yine çırpıp karıştırıp kenara alıyorum. Tepsimi hazırlıyorum şimdi arkadaşlar. Tepsimi tereyağıyla her yerine gelecek şekilde yağlıyorum. Yağladıktan sonra da kenara alıyorum arkadaşlar. Şimdi yufkalarımı hazırlayacağım. Toplam 5 adet yufka kullandım. Bunun 3 tanesini keseceğim. 2 tanesinin birini altında, birini de üstüne kullanacağım arkadaşlar. Evet, gelişi güzel yufkalarımı birer birer katlayacağım. Önce size yufkaların sayısını göstermek için böyle yaptım. Şimdi ilkinden başlayarak gelişi güzel katlıyorum. Katladıktan sonra da tabağıma alıyorum tekrar. Üçünü de katladıktan sonra arkadaşlar ilkinden başlayarak da şeritler halinde kesiyorum. Bir parmak kalınlığında kestim. Şeritlerin kalınlığını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bence bir parmak gayet ideal bir kalınlık. Sonra da şöyle elimle havalandırıyorum ki yapışmasın arkadaşlar. Şimdi kabıma alabilirim. İlk yufkamdan başlayarak da tepsimin tabanını diziyorum. Fazlalıkları kenardan sarkacak şekilde yaptım, hazırladım yufkamı. Tabanına sosumla hazırlamış olduğumu görüyorsunuz. Tabanına önce şeritlerden bir tutam alıp ıslatıyorum. Islattıktan sonra yufkaların üzerine alıyorum. İlk katı böyle yapıyorum arkadaşlar.
Şöyle güzelce dağıtıyorum ki her yere gelsin. Ama biraz yapışkan olduğu için çok da her yere de gelemedi. O yüzden mümkün olduğunca yayarak hazırladım. Sonrasında kuru yufkaları, yani şerit halinde kesmiş olduğum kuruları yayıyorum her yere. Yufkaların şerit halinde kesmiş olduğum yufkaların yarısını böyle buraya yaydım. Yaydıktan sonra da daha önceden rendelemiş olduğum peynirlerimi güzelce tepsinin her yerine gelecek şekilde yaydım. Ve üzerine sosumla ıslattım. Şimdi kalan şerit yufkalarımı bunun üzerine yayıyorum arkadaşlar. Sosumu da bunun üzerine tekrar gezdiriyorum. Şöyle bir gezdirdikten sonra ayırmış olduğum ikinci yufkayı yayıyorum tepsime. Diğer parçasını da güzelce önce biraz küçültüp sonra tekrar yerleştirdim. Sosumun bir kısmını bu kısımda kullanıyorum. Kalan kısmının birazını kullanıyorum. Kaşıkla yayıyorum. Yumuşacık harika bir börek oluyor. Şimdi kenarlardan içeriye doğru kıvırıyorum ki içindeki malzemem dışarıya akmasın. Kalan sosu da üzerine her yerine yayıyorum. Sonra da fırçayla da dağıtıyorum arkadaşlar. Kesmeden 180 derece önceden ısıtılmış fırında 30-35 dakika pişirdim arkadaşlar. Böreğinizi ister kahvaltı sofralarınız için, ister gün sofralarınız için ya da çocuğunuzun beslenme çantası için hazırlayabilirsiniz. Kolay, pratik ve bir o kadar lezzetli bir börek oluyor arkadaşlar. Denemekten kaçınmayın. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çünkü çok güzel ve harika oldu. Lütfen denemekten çekinmeyiniz. Evet, şimdi böreğimi yakından göstermek istiyorum. Sıcağı daha üzerinde dumanı tütüyor. Katları görebiliyorsunuz. İçi yumuşacık, dışı çıtır, harika bir börek oldu. Videolarımı buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.